Değerli arkadaşlar, Şekerbank Teknik Senaryolarına hoş geldiniz. Hissemizin son dönemde yapmış olduğu hareketi inceleyelim öncelikle. Mart ayında görmüş olduğu sıfır nokta yetmiş altı dip seviyesinden sonra hisse çıkışa geçiyor ve iki gün önce bir nokta otuz beş seviyesini görüyor. Şimdi öncelikle çıkış trendimizi belirlemeye çalışalım. Şimdi bakın burada en dip seviyesinden şu bölgeden bir çıkış trendi belirleyebiliriz. Burada görmüş olduğu zirve ve ondan sonra gelen bir dip seviyesini birleştirdiğimiz zaman bir çıkış trendi oluşturabiliriz. Yine aynı şekilde aynı mantıkla bakın şuradan da yine ikinci bir çıkış trendi daha oluşturabiliriz. Yardımcı bir trend şu seviyeden. Ve son olarak yine aynı bölgeden şuradan bu sefer yine bir çıkış trendi belirleyebiliriz. Hissemiz geri çekilmelerde bu trend destekleri, trend çizgilerini destek seviyesi olarak çalıştırabilir. Özellikle yarın için bu seviyeler bir nokta yirmi dört, bir nokta on beş ve bir nokta on iki seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Ve ilerleyen günlerde bunlar tabii her üçü de yükselecek. Şimdi bunu e, belirledikten sonra bir de yukarıdan başlayan, yani Ocak ayında görmüş olduğu bir nokta kırk yedi zirvesinden başlayan bir düşüş trendi olduğunu görüyorum. Onu da belirleyelim bakalım nereden geçiyor. Şimdi bakın bu e, zirve seviyesinden sonra hemen çok yakında bir zirveden e, bu çizgimizi geçirebiliriz. Üçüncü e, noktamız bu noktada e, altı Şubat'ta görmüş olduğu bir kırk beş olabilir. Ve son olarak da yine e, iki gün önce görmüş olduğu bir otuz beş seviyesi de bu düşen trendi e, görmüş oldu. Bu şekilde bir dirençle karşı karşıya kaldı. Şimdi hisse bir otuz beşi gördükten sonra e, bir sonraki gün yani Cuma günü bir yirmi ikiye kadar e, düştü. Muhtemelen buralarda toparlayıp tekrar bir yukarı denemesi olacaktır. Tekrar günlük grafiğe döneceğim. Ancak haftalık grafiğe bakmak istiyorum şimdi de. Bakın haftalık grafikte özellikle şu bölgeyi yatay bir e, çizgiyle yatay direnç noktası olarak belirlemekte fayda var. Bakın birkaç defa bu bölgeleri test etmiş. Yine bu bölgede şurada da destek yapmış. Dolayısıyla bu çizgimiz bizim için e, bir direnç noktası olarak çalışacaktır. Şu anda bir otuz üçe denk geliyor. Dolayısıyla yukarıdan da başlayan bir e, düşüş trendimiz vardı. O da üç aşağı beş yukarı aslında bu çizgiye oldukça yakın. Dolayısıyla E, hissemizin aslında dipten başlayan hareketle önemli bir noktaya kadar geldiğini ve artık bu noktanın geçilebilmesi için de bir hacim artışına ihtiyaç duyduğunu söyleyebiliriz. Açmışken hacmimize de bakalım haftalık grafikte. Bakın son hafta aslında hacim diğer haftalara göre nispeten bir artış göstermiş. Dolayısıyla bir deneme yapmış aslında bu bölgeyi geçebilmek için. Sanıyorum önümüzdeki günlerde de e, benzer hacimler oluşacaktır yukarı denemelerde. Tabii hissede özellikle yabancı takasını yakından takip etmek lazım. Çünkü e, özellikle yabancıların bankalarda e, alıma geçmesi durumunda bankaların yükseldiğini biliyoruz. Dolayısıyla bunu da yakından takip etmek gerekecek. Yine e, haftalık grafiğimizi biraz daha uzun vadeli olarak açacak olursak karşımıza neler çıkıyor ona bakalım. Hatta bunu aylık olarak çalıştıralım. Bakın aylık grafikte de tabii bu çok uzun vadeli aslında. iki bin on dört yılında bir zirve görmüş. Ee, burası e, nereye denk gelecek önümüzdeki aylarda? bir seksen seviyesine gelen bir düşüş trendi aslında karşımıza çıkıyor olacak. Dolayısıyla aslında hissemiz güçlü. Yalnız son dönemde ciddi bir çıkış yapmış. O çıkışı belki biraz sindirmeye ihtiyaç duyabilir. Akabinde e, tekrar yukarıya doğru yönelebilmesi için işlem miktarının mutlaka artıyor olması gerekiyor. E, şuradaki çıkan e, yükselen trendlerin de mutlaka takip edilmesi lazım. E, yine günlük grafiği açmışken arkadaşlar burada e, Fibonacci düzeltme seviyelerini de incelemekte fayda var. Şimdi dipten başlayan çıkışın e, iki gün önce son bulduğunu farz edelim şu an için. Ve bu yükselişin düzeltmesinin nerelere kadar devam edeceğine bir bakalım. Şimdi bakın zaten ilk düzeltme seviyesi bir nokta yirmi bire denk geliyor ki yani üç aşağı beş yukarı bu çizgiler doğru olabilir. Tabii çok hassas çizmek gerekiyor. Ancak işte Cuma günü zaten bir nokta yirmi ikiyi görerek bu çizgiyi veya düzeltme seviyesini test ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi bunun üzerinde kalabilirse tekrar yukarı doğru bir yönelme yapılabilir. Ancak bunun altına sarkması durumunda karşımıza bu sefer bir nokta on iki gibi bir seviye çıkıyor. Ve onun da aşılması durumunda da bir nokta sıfır beş gibi seviyeler, destek noktaları karşımıza çıkabilir. E, hissemizin göstergelerine de bakalım. Hareketli ortalamamız ve Bollinger ortalamamızın durumu ne aşamada? E, aynı zamanda M A C D'ye de bakalım. Şu anda bunlar olumlu. M A C D olumlu. Bollinger e, band bir nokta on birde, hareketli band e, ortalama pardon bir nokta on sekizde. Dolayısıyla fiyatımız da bir nokta yirmi dört ile bunların üzerinde.
Dolayısıyla hissemiz bir nokta yirmi beş yirmi arasında bile hareket etmiş olsa bir süre aşağıdan gelen bu ortalamalar yine destek görevi görecektir ve tekrar yukarı doğru ivmelenmesini sağlayabilir. Bunları açmışken haftalıkta bakalım tekrar. Haftalık grafikte bakın M A C D olumlu. E, hareketli ortalama Bollinger ortalamasının altında. Biri bir nokta sıfır dört, bir, diğeri bir nokta sıfır dokuz. Fiyatımız ise bunların bayağı üzerinde kalmış. Dolayısıyla belki de, e, önümüzdeki hafta ya da bir sonraki hafta hareketli ortalama Bollinger ortalamasını yukarı doğru kesmesi beklenebilir. Bunun için de belki hisse bu bölgelerde biraz, e, dinlenmeye geçebilir açıkçası. E, bu daha bence sağlıklı olur yukarı doğru hareketlerde. Aksi takdirde, e, sıfır yetmiş altıdan bir nokta otuz beşe kadar çıkan, yani neredeyse yüzde yüzlük bir artış sağlayan bir hisseden bahsediyoruz ki bence bir miktar daha, e, hissenin oyalanması iyi olur. Ama tabii bunu yaşayıp göreceğiz önümüzdeki dönemde nasıl olduğunu. Şimdi arkadaşlar, e, tabii yabancı alımından bahsettiğimiz için, olması gerektiğinden en azından bahsettiğimiz için hissemize bir de dolar bazlı bakmakta fayda var açıkçası. E, şimdi şöyle bir bant var hissemizde. Bunu hemen belirleyelim. Bakın şöyle bir aslında, e, yapıdan bahsedebiliriz. Üst tarafı sıfır nokta yirmi beş dolara denk gelen, e, altı da sıfır nokta on dört dolara denk gelen bir, e, bant içerisinde hareket ettiğini söyleyebiliriz hissemizin. Haftalık grafiğe bakıyoruz bu arada. Dolayısıyla, e, bu bandın içerisinde trade etme imkanı söz konusu olabilir. E, ve yukarı doğru hareketlerde az önce söylemiş olduğum düşen, e, trendlerin kırılması durumunda, e, sıfır nokta yirmi beş dolar seviyesi de hedeflenebilir. Ayrıca yine grafiğimizi biraz daha uzun vadeli olarak baktığımız zaman, e, yine bir düşen trend yakalama şansımız söz konusu olabilir. Ona bakalım. Şimdi şu şekilde çizmeye çalışalım bakalım. Evet. Bakın daha önce iki bin on üç yılında görmüş olduğu bir bir nokta on bir dolar seviyesi var. Ee, ve buradan bir düşüşe başlıyor. Tekrar çıkıyor. Yani şu çizgileri birleştirirsek, e, belki karşımıza bir uzun vadeli düşen, e, trend çıkmış olabilir. Ve, e, önümüzdeki günlerde burayı test edebilir. Burası da yaklaşık işte bir sıfır nokta yirmi üç dolar seviyeleri olabilir arkadaşlar. Şuradaki bandımız da sıfır nokta yirmi beş dolardı. E, bu düşen trendi belki daha farklı da çizebiliriz. Ona da bir bakalım. Emin olabilmek adına. Şurayı zirve almış olsak Şunu birleştirirsek o zaman da zaten trendin e, aslında kırıldığını e, ve bundan sonra da hızlandığını da görebiliyoruz. Aslında üç aşağı beş yukarı doğru. Her ikisi de bence doğru. E, bu bölgelerde biraz hissenin e, fiyatının biraz daha dinlenmeye geçmesi veya bu çıkışı sindirmesi gerekiyor kanımca. İşlem hacmine bakalım tekrar. Bakın işlem hacmi özellikle son hafta dediğimiz gibi yükselmişti. E, bu önemli. Bunun arkasının gelmesi lazım. İşlem miktarının artması durumunda e, daha farklı konuşabiliriz. Yine e, biraz daha yakın vadeli alalım trendimizi. Yani iki bin on sekiz yılında görmüş olduğu zirve seviyesini e, kendimize referans alalım. sıfır nokta beş yüz yirmi sekiz doları. E, daha sonra görmüş olduğu diplerden çıkan zirvemiz bakın kaç dolar? sıfır nokta yirmi beş ve bu çizgimiz bu hafta görülen sıfır nokta iki dolarla test edilmiş oldu. Şimdi artık bundan sonra bence bu trendi almak daha doğru olacaktır. En azından kısa vadeli olduğu için diğerlerine göre. Ve dolayısıyla artık hissemizin önünde bu hafta trend, düşen trend desteği, pardon direnci olarak sıfır nokta yüz doksan altı dolar seviyeleri görülecektir. Az önce T L grafiğinde de zaten benzer noktaları dile getirmiştik. Evet arkadaşlar, Şekerbank ile ilgili teknik senaryolar bu şekilde. Herkese hayırlı kazançlar diliyorum.